Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank'ta taksitli nakit avansı nasıl erken kapatabilirim sorusuna bu videomuzda detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilir ve bu sayede bizlere destek verebilirsiniz. Nakit avansınızı erken kapatmak istiyorsanız aslında yapmanız gereken bir şey, ee, taksitli nakit avansı erken kapatmak için ilk yöntem olarak Akbank Mobil ya da internet şubeyi kullanabilirsiniz. Buralarda önce bir deneme yapın. Buradan bakın kapanıyor mu? Kapanmıyorsa Akbank e, şubelerine gitmeniz gerekiyor. Akbank şubelerine gidip taksitli nakit avansınızı erken kapayıp kapatamayacağınızı öğreneceksiniz. Onlar sizlere bu konuda yardımcı olacaklardır. E, taksitli olduğu için e, belli ay, aylara bölündüğü için erken kapatma olmayabilir ya da daha erken kapatma bedeli olabilir. O bedeli ödeyerek kapatabilirsiniz. Akbank şubeleri bu konuda sizlere yardımcı olacaktır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.